Sevdiğinizi kaybettiniz. Yasınızı onun bedeninin mezarda yavaş yavaş çürüme sürecini takip ederek yaşamak istiyorsunuz. Tuhaf değil mi? İş adamı Karsh, GraveTech adını verdiği bir teknoloji geliştirerek ölen karısını özel bir kefen ve mezar içine yerleştirilmiş kameralarla istediğinde takip edebilmektedir. Bu teknolojiyi yaygınlaştırarak dileyenlere aynı hizmeti vermekte, ziyaretçiler mezar taşları üzerindeki dijital ekranlardan ölmüş yakınlarının bedenlerini izleyebilmektedirler. Bu ilginç hikaye, insan bedeninin anamalcı düzenle, kimyasal maddelerle, metallerle ilişkilerine kafa yoran ve ortaya orijinal filmler çıkaran David Cronenberg'den geliyor. Filmin adı Kefenler. 2017'de kaybettiği ikinci karısı Caroline'in ardından yaşadığı acılı süreçten ilham alarak insan bedeninin kırılganlığını, örneğin kanser hücrelerinin çoğalmasıyla bozulan bütünlük karşısında yaşanan çaresizliğin etkilerini anlatıyor. Yönetmenin her zamanki soğuk ve seyirciye mesafeli tarzı kederi farklı boyutuyla inceliyor. Ancak kafası dağınık gibi. İş adamının bu dijital görüntülerle ölüleri gözlemleme olanağını sağlayan mezarlıkları başka ülkelerde yaygınlaştırmaya başlamasıyla bir gece ilk mezarlıkta karısınınki de dahil bazıları tahrip edilir. Olayın izini sürdükçe devreye başkaları girer. Karısını tedavi eden hekimden teknoloji uzmanına, karısına çok benzeyen baldızından uluslararası güçlü bir adama, herkesten şüphe duyulan komplo teorileri havada uçuşmaya başlar. Cronenberg hikayeyi bir yas sürecinden daha karmaşık temalara doğru çeşitlendirdikçe dikkatleri ve bütünselliği dağıtmış. Bedenin teknolojiyle ilişkisindeki şiddet ve fetişistlik filmin meditasyonunu karanlığa çekiyor. Yönetmenle defalarca çalışmış Howard Shore'un insan doğasının tekinsizliğine hizmet eden elektronik müziğiyle ürkütücülük güçleniyor. Ancak olay örgüsü karmaşıklaşıyor, çıkış noktasından bir hayli sapıyor. Kayıtsız şartsız Cronenberg hayranları sabırla seyredebilir. Geçen haftalarda Sen X filminde birlikte seyrettiğimiz Karsh rolünde Vincent Cassel ile onun karısını, baldızını ve bir yapay zeka asistanını canlandıran Diane Kruger'ın mükemmel performanslarını vurgulayalım.